Karanlıkta Kaybolan Kulak. 1. Bölüm Fısıltılı Ağaçlar ve Kayıp Yol. Ormanın kıyısında, yosunların arasında gözden kolayca kaçabilecek kadar küçük bir yuva vardı. Bu yuva, tüylü, gri kulaklı, merak dolu bir tavşana aitti. Adı Nolo'ydu. Nolo diğer tavşanlar gibi değildi. Kardeşleri toprağı kazmak, yuva derinleştirmek ya da havuç saklamakla meşgulken o hep yukarıya bakardı. Gökyüzü, ağaçların arkasında parlayan gün ışığı, rüzgarın oynattığı yapraklar. Onun dikkatini çeken şeylerdi. Bir gün gökyüzünün sonunu görmeye karar verdi. Ya da en azından, o göğe en yakın ağacın yanına kadar gitmeye. Günlerden bir gün, annesi ona şöyle dedi: "Güneş batmadan dön, Nolo. Orman, karanlıkta farklı davranır." Nolo usulca başını salladı. Her zamanki gibi, evet, derken aslında aklı çoktan ağaçların arasındaydı. Tüylerini düzeltip patilerini silkeledi. Sırtına küçücük bir yaprak sardı, bu onun keşif peleriydi. Ve yola çıktı. Orman, sabah saatlerinde güvenlidir. Kuşlar cıvıldar, yapraklar nazikçe kımıldar, dalların arasından ışık kırılır. Nolo sıçrayarak ilerledi. Arada bir durup kokladı havayı. Tilki yoktu, baykuş henüz uyanmamıştı. Ama zaman, ormanda fark edilmeden geçer. Gölgeden gölgeye sıçrarken Nolo, gökyüzünün renginin değiştiğini görmedi. Ne zamanki rüzgar kesildi, ne zamanki kuş sesleri yavaşladı, işte o zaman durdu. Ve yukarı baktı. Gökyüzü artık sarı değil, koyu lacivertti. Güneş ağaçların ardında erimişti. Nolo ilk defa yalnız hissetti. Yutkundu. Belki biraz hızlı dönerim. Güneş batmış olabilir ama yolu biliyorum. Ama bir sorun vardı. Ağaçlar aynıydı. Her biri bir diğerine benziyordu. Geçtiği dallar, sıçradığı taşlar, hepsi sanki daha önce hiç görmediği gibiydi. Nolo'nun nefesi hızlandı. Yavaşça, bastığı yere dikkat ederek geri dönmeye çalıştı. Ama birkaç adım sonra geldiği yönü bile unuttuğunu fark etti. Orman sessizleşmişti. Sanki her canlı gözlerini ona dikmişti. Birden bir çatırtı duydu. Arkasında bir dal kırıldı. Nefesi kesildi. Gözlerini kısmadan bakamadı karanlığa. Ama hiçbir şey görünmüyordu. "Kendine gel, Nolo," dedi. "Korkacak bir şey yok. Sadece bir sincap olabilir." Ama kalbi hızlı atıyordu. Yavaşça yürümeye devam etti. Ay ışığı hala yükselmemişti. Ve o anda, kulağının ucuna bir şey değdi. Soğuk, nemli, hareketsiz bir şey. Dönüp bakamadan sıçrayarak kaçtı. Koştu. Hiç bilmediği kadar hızlı. Ama orman büyüdü. Ağaçlar daha kalınlaştı, dallar daha alçaldı. Nefesi tıkanmaya başladı. Bir çalılığa takıldı. Patisi çamura battı. Yıkıldı. Toprağa yüzüstü düştü. Orada, toprağın soğukluğunda, gözleri doldu. "Anne," dedi sadece, "beni bul." Ama kimse cevap vermedi. Sonra, bir fısıltı duydu. "Nolo."
Gözleri açıldı. Karanlık içindeydi ama bu ses, tanıdıktı. Sanki rüzgarın içinden gelen bir yankıydı. Bir yaprağın üstündeki çiğ damlası kadar hafif ama bir o kadar da derindi. Doğruldu. Etrafına baktı. Karanlık, şimdi daha kalın gibiydi. Ama ses, bir daha geldi. Kulaklarını değil, kalbini kullan. Bu kez, ses bir yerden değil, içinden gelmiş gibiydi. Nolo yürümeye başladı. Gözleri alışmıyordu karanlığa ama adımları yavaş yavaş eminleşiyordu. Patilerinin altındaki çimenin titreşiminden yönünü tahmin etti. Dallar arasındaki boşluklara odaklandı ve yürürken, ormanın fısıltılarını dinlemeye başladı. Bir ağacın gövdesinden geçen böceğin hışırtısı, bir yaprağın kendi kendine titremesi, uzaklardaki bir suyun taşlara çarpışı. Hepsi, birlikte bir şey söylüyor gibiydi. Yalnız değilsin. O an fark etti. Orman ona korku vermiyor, onu eğitiyordu. Bir süre sonra, karşısında devasa bir ağaç çıktı. Gövdesi sarmaşıklarla sarılmış, kökleri yere değil, yukarı doğru uzanıyordu. Nolo durdu ve ağacın içinden, başka bir ses geldi. Ne yaşlı, ne gençti. Zamansız bir ses. "Neden kaçıyorsun küçük kulak?" "Çünkü yolumu kaybettim," dedi Nolo. "Hiç yolunu bulmuş muydun ki?" Bu soru, Nolo'yu susturdu. "Yolun, ayağının altında değil, korktuğun yerde başlar," dedi ağaç. Nolo ağaca yaklaştı. Kabuğu sıcaktı. Elini, yani patisini, dayadı. İçinden yükselen korku, biraz hafifledi. Biraz, ama yeterliydi. O gece, Nolo ağacın altında uyuyakaldı. Orman, o uyurken onun üzerine yapraklar örttü. Rüzgar nefesini yavaşlattı. Kökler onun kalp atışını dinledi. Ve bir rüya gördü. Rüyasında karanlık bir boşluk vardı. Ama o boşluğun içinde yalnız değildi. Diğer kaybolmuş tavşanlar, tilkiler, sincaplar, hepsi oradaydı. Ve her birinin kalbinden küçük bir ışık çıkıyordu. Hepsi bir araya gelip, bir yol çiziyordu. Nolo, kendi kalbine baktı. Orada da bir ışık vardı. Zayıf, titrek ama gerçekti. Sabah olmadı. Çünkü ormanda zaman, geceyi çabuk terk etmez. Ama Nolo uyandığında, kendini daha az kaybolmuş hissediyordu. Ve yolculuğu henüz yeni başlıyordu. 2. Bölüm Korkular Vadisi ve Sessiz Geyik. Nolo, dev ağacın dibinden doğrulup başını kaldırdığında gece hala sürüyordu. Güneş doğmamıştı ama ormanın karanlığı daha tanıdık geliyordu artık. Yabancı değil, sır dolu gibiydi. Gölge, Nolo'ya düşmanlık etmiyor, bir şeyler anlatmaya çalışıyordu sanki. Ayağa kalktı. Patilerini yavaşça yere bastı. Gecenin toprağı nemliydi ama sert değildi. Rüyasında gördüğü o kalpten çıkan ışık hala aklındaydı. Henüz parlamıyordu ama bir kıpırtı, bir titreşim vardı içinde. İlk adımlarını atarken fark etti, artık eve dönmekten çok, kendini bulmak istiyordu.
Bir süre yürüdü. Ağaçlar daha da sıklaştı. Dallar başının hizasına indi. Her adımda gölgeler daha kalınlaştı. Sonra bir anda ormanın zemini değişti. Yumuşak yosunlardan taşlı, dik bir yamaca çıkmıştı. Burası, kimsenin adını koymadığı ama bütün hayvanların duyduğu o yerdir, Korkular Vadisi. Bu vadide ne yırtıcılar vardı ne de gerçek tehlikeler. Ama her canlının, içinden geçtiği kendi korkusu burada yankılanırdı. Sessizdi ama doluydu. Görünmezdi ama hissedilirdi. Nolo derin bir nefes aldı. Kulaklarını dikti. Patilerini gevşek tuttu. Ne olursa olsun yürümeye karar verdi. Vadinin içine girdikçe, etrafındaki hava değişti. Sis, toprağın üstünde dans eder gibiydi. Ama bu sis, serinletici değil, sanki nefes almayı zorlaştıran cinstendi. Göğsünde hafif bir ağırlık hissetti. Ve sonra, bir ses. Ama dışarıdan gelmiyordu. Nolo'nun içinden, çok derinden. Sanki unuttuğu bir çocukluk anısı ya da hiç dile getirmediği bir korku konuşuyordu. Yalnızsın, Nolo. Hep yalnızdın. Hep küçük. Hep işe yaramaz. Hep fazla meraklı. Herkes evine dönmüşken, sen yine yanlış yere geldin. Nolo durdu. Gözleri karardı. Bir an için ormanın kalbine değil, kendi içine düşmüş gibi hissetti. Nefesi hızlandı. Kalbi çarptı. Hayır, dedi kısık bir sesle. Bunlar, gerçek değil. Ama korku bunu duymazdı. Korku, düşünmez. Sadece yankılanır. Bir başka ses geldi. Hiçbir tavşan seni beklemiyor. Dönsen bile, eksik olacaksın. Kendi yerin bile seni istemeyecek. Nolo'nun gözleri doldu. Toprağa çöktü. Kulakları başının yanına düştü. Susturun, dedi. Yalvarırım, susturun. Ama o anda, sessizce, neredeyse görünmeden biri yaklaştı. Bir geyik. Boynuzsuz, zarif, uzun bacaklı, gözleri gece gibi derin, ama yumuşak. Hiç konuşmadı. Nolo'nun yanına geldi, göz göze geldi ve eğildi. Sadece baktı. Ve Nolo'nun içindeki sesler, ilk kez yavaşladı. Geyik gözlerini kırpmadan, Nolo'nun kulaklarının ucuna kadar eğildi. Sonra başını kaldırdı ve yürümeye başladı. Ama yürüyüşü, sıradan değildi. Sanki sis onun ayaklarından kaçıyor, taşlar önünü açıyordu. Nolo kalktı. Hiç sorgulamadan, o geyiği takip etmeye başladı. Vadiden geçerken hiçbir kelime edilmedi. Ama Nolo, kendini daha çok anlıyor gibiydi. Her adımda, içindeki sesler biraz daha uzaklaşıyor, sanki toprak onları yutuyordu. Bir noktada, geyik durdu. Gözlerini gökyüzüne kaldırdı. O an Nolo da baktı. Ve gördü, ay, nihayet ortaya çıkmıştı. Sanki vadinin bitmesini beklemişti. Ay ışığı, geyiğin tüylerinde parladı. Ve Nolo'nun gözlerinden yaş süzüldü. Ama bu, korkunun değil, hafifliğin gözyaşıydı. Geyik başını eğdi. Sonra ağır adımlarla sisin içine doğru yürüdü. Ses çıkarmadan kayboldu. Nolo arkasından uzun süre baktı. Sonra fısıldadı, teşekkür ederim, sessiz öğretmen. Yürümeye devam etti. Vadiden çıktığında artık rüzgar esiyordu. Orman yeniden nefes alıyordu. Ve Nolo, artık kim olduğunu hatırlıyordu, korkan ama devam eden bir yolcu.
Ve kendi sesini arayan bir kalp. 3. Bölüm: Kendi ayak sesini bulan tavşan. Korkular Vadisi'nin ardından Nolo, sisin dağılmaya başladığı ormanın açıklıklarına ulaştı. Ay gökyüzünün tam ortasındaydı ve her şey gümüş gibi parlıyordu. Ama bu ışık, onu aydınlatmaktan çok içine bakmasını sağlıyordu. Patilerini toprağa daha yumuşak basıyordu artık. Kulakları hala tetikteydi ama bu, korkudan değil, meraktan gelen bir dikkatti. Artık her ses, tehdit değil bir işaret gibi geliyordu. Çalılıkların ardından çıktığında karşısına tanıdık bir şey çıktı. İz. Toprağa bastığı yerlerde hafifçe ezilmiş çimenler, arada bir düşmüş tüy, bir iki çamur izi. Geriye dönük değil, ileriye doğru ilerleyen bir yoldu bu. Ve o yol, Nolo'nun kendi adımlarıyla çizilmişti. Durdu, eğildi, burnunu bastı o izlerin üzerine. Kokusunu aldı. Kendi kokusunu. İlk kez bir şey fark etti: ben kaybolmadım, sadece döndüm. Orman onu dışlamamıştı. Orman onu çağırmıştı. Onu bir şekle sokmak istememiş, onu gerçekleştirmek istemişti. Birden rüzgarla gelen başka bir koku duydu. Yuva. Tanınan, özlenen, özlemi uzun süredir fark edilmemiş bir sıcaklık. Ama bu koku onun eski yuvasına değil, yeni bir yerine aitti. Nolo izleri takip etti. Her adımda kalbi daha hafif, kulakları daha dikti. Ağaçların arasında ilerlerken rüyasında gördüğü yaratıkların silüetleri birer birer gerçek oldu. Ama artık korkunç değillerdi. Bir zamanlar sisin içinde göz kırpan gölgeler, şimdi dostça eğiliyor, yol açıyordu. Sonunda ormanın kalbine vardığında küçük, yosunla kaplı bir tepecik buldu. Tepesinin ortasında içi boş, büyük bir taş vardı. İçine yağmur birikmiş, çevresi kuru yapraklarla örtülmüştü. Ve o taşın içinde, yumuşak, ılık bir çukur, tam bir yuva. Nolo, usulca oraya girdi. Başını taşın kenarına dayadı. Yorgundu. Ama huzursuz değil, sadece gerçek bir yorgunluktu bu. İçini dolduran sessizlik, korkusuz bir sessizlikti. O anda, yukarıdan bir ses duyuldu. "Görüyor musun Nolo?" Gözlerini yukarı kaldırdı. Yıldızlar arasında, tanıdık bir silüet beliriyordu. Sesi duymuyordu, hissediyordu. Sessiz geyik. Ve yanında, dev ağaç. Ve biraz ötede, içindeki seslerin şekle bürünmüş halleri. Kimi bir rüzgar, kimi bir taş, kimi bir su damlası. Hepsi tek bir söz söyledi. Korktuğun her yer, seni çağıran yerdi. Kaybolduğun her an, bulunduğun andı. Sen ormanı bulmadın, orman seni büyüttü. Nolo başını eğdi, gözlerini kapattı ve tam o anda, kalbinin içinden bir ışık çıktı. Kuyruğundan değil, kulaklarından değil, göğsünün tam ortasından. O ışık büyük değildi, fener gibi parlamıyordu ama içtendi, gerçekti ve yayıldı. Yavaşça, sabırla, karanlığa dokunarak. Ve orman o ışığı fark etti. Kökler kıpırdadı, dallar eğildi, yapraklar titreşti. Gece, hafifçe gülümsedi. Nolo'nun gözünden bir damla yaş süzüldü. Ama bu kez, kayıp değil, ait hissettiği için.
Ertesi sabah, diğer tavşanlar Nolo'yu aramak için yola çıktı. Ama onu eski yerinde değil, ormanın kalbinde, bir tepenin içinde, huzurla uyurken buldular. Korkmamıştı ve artık anlatacak bir hikayesi vardı. Ama bu, konuşarak anlatılacak bir hikaye değildi. Sadece, kulaklarını kapatıp kalbini açanların anlayabileceği türden bir yolculuktu bu. Hikayenin sonu. Ama sen, eğer bir gün gecenin içinde yolunu kaybedersen, unutma, karanlık, seni yutmak için değil, seni yansıtmak için oradadır. Tıpkı Nolo gibi, sen de kendi ayak sesini bulacaksın. Ve belki de o ses, sana ait olan en güzel müzik olacak.